Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Skin Club'dayız arkadaşlar. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız arkadaşlar aşağıda link var. O linke tıklayıp bakiye yüklerseniz sizlere %10 daha fazla veriyor. Yani %10 daha fazla bonusunuzu almayı unutmayın. Biz bayağıdır arkadaşlar Skin Club videosu çekmiyorduk. Bugün bir çekelim dedik abi. Bedava kasalarımız varmış. Bedava kasalarla videoya başlayalım abi. Bedava kasalarla başlıyoruz. İlk kasadan arkadaşlar bir şey çıkmadı abi. Sonra geliyorum abi. Bu bedava günlük ücretsiz verilen kasalardan şansımı deniyorum. Hadi lan bir tane Dragon Lore. Yok mu bir tane Dragon Lore? Yok abi Dragon Lore'umuz. Buradan deniyorum şansımı. Var mı? Buradan ne çıkıyordu? Ne çıktığını görmüyoruz bile yani. <clears throat> Buradan da bir şey yok arkadaşlar. Buradan bıçak veriyormuş. Deneyeceğiz şansımızı. Böyle böyle katlamaya çalışacağız. Güzel bir item alırsak bizim için çok iyi olur. Buradan da bir şey yok. Bunları hızlı geçiyorum ya. Vallahi hızlı geçeceğim arkadaşlar. Zaten buradan görebiliyorsunuz. Gelen bakiyeyi buradan görebiliyorsunuz. Bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Buna bakalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Bunu da açtım. Bundan da bir şey yok. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açıyorum arkadaşlar son olarak. Bundan da bir şey yok abi. 17 dolar sadece bedava kasalardan topladık yani. Hiç yoktan iyi abi. Biz Severmind kasasından 5 tane açarak videoya başlayalım. Sonra kasa savaşı yapacağım arkadaşlar. Özledim ya. Vallahi Skin Club'da video çekmeyi özlemişim. Hani uzun süre sonra geldik, burada kasa açıyoruz. Bize 608 dolar verdi. Çok iyi abi. İki katına katlattı arkadaşlar. Şimdi kasa savaşına giriyorum. Burada güzel bir kasa savaşı açıp arkadaşlar güzel bir şekilde katlamak istiyorum. Bana ne lazım? Bana para lazım abi. Geldim şimdi buradan. <clears throat> Buradan ne yapacağız? Abi ben kasaları unuttum gibi. Top Battle'ı hatırlıyorum. Doppler Fight'ı hatırlıyorum. Bu kasa yeni gelmiş. Ben bayağıdır arkadaşlar Skin Club videosu çekmiyordum. Şimdi tekrardan geri döndük. Bu Is the Crazy çok güzel bir kasa değildi arkadaşlar. Şunlardan koydum. Böyle bir kasa savaşı açacağım ya. Bunlardan koydum. 1020 dolar oldu. Bakıyorum böyle güzel bir kasa görürsem ekleyeceğim arkadaşlar. Şunlardan ekledim. Son olarak birkaç tane de bundan ekledim. Yeterli abi. Kafi. 2 vs 2 özel drop açık. Güzel bir kasa savaşı abi. Hepiniz hoş geldiniz. Oluştur dedim. City'ye geçtim. Hadi bakalım. Umarım buradan güzel katlarız arkadaşlar. 21 tane kasa var. Botlarla başla dedik arkadaşlar. Bakalım izleyiciler de geldi. İlk kasadan güzel başladık. 104 133. Devam. Ananı satayım ya. Doppler Fight'tan bir tane gelseydi çok iyi olabilirdi. Abi güzel gidiyoruz şu an. Öndeyiz. Hala önde gidiyoruz.
Gelen bir şey yok. Devam. 79. Buradan da bir şey yok. Devam. 28. Bundan da bir şey yok. Geç bunu. Abi bize büyük kasalar lazım. Bunlar önemli değil. Bak bu kasa önemli işte. Bu kasa önemli. Buradan da bir şey yok. Devam abi. 79 dolar kasa. Buradan da bir şey yok. 31'e geçtik. Bundan da bir şey yok. Devam. Abi 4 dolarlık kasa. Buradan da bir şey alamadık. Devam. 71 dolar. Oğlum hiçbir şey alamadık ya. Gelmiyor lan. Bize bir tane mavi lazım. 16. Burada da bir şey yok. 68 dolar. Son kasalar güzel, bari oradan alalım istediğimizi. Şu an önde gibiyiz ama ya. Adam çok büyük item çıkartmadı. Biz de çok büyük item çıkartmadık. Şimdi bak bu kasa önemli işte. Güzelsin abi. 355 500 dolar aldık. Diamond Skins. Buradan çok güzel Flip Knife. Devam. Overtimes'ı açıyoruz. Buradan da çok güzel abi. Güzel kazandık ya burayı. Baya güzel kazandık arkadaşlar burayı. Selam verelim. Vallahi selamımızı da verdik. Buradan 2345 dolar aldık arkadaşlar. Yani çok büyük bir miktar almadık. 500 dolar için bence güzel bir risk değildi. O yüzden hani daha güzel kasalar koysak çok daha güzel olur ya. Ya şunu mesela fiyata göre listelesene ya. En yüksek fiyatlar en üstte olsun istiyorum da olmuyor. 3 tane şu kasadan bir koydum. Hatta şöyle bir şey yaptım. 3 kişilik 3 tane bu kasadan. Botlarla başla dedim. Hadi oğlum ya. Burayı da alırsak çok iyi olur. Bir şey gelmedi. Hadi. Burada da bir şey yok. Son kasa. Ananı satayım. Buradan da bir şey yok. Yani kimin aldığı da önemli değil arkadaşlar. Bunu almasak da olur ya. Burayı da aldık da 53 dolar ne ya. Neyse. Bu video bu kadar. Görüşürüz.